Antakya Belediyesi Eğitim Birimi'nden Kimya Öğretmeni Tuğba Sarıoğlu. Sizlerle bugün arkadaşlar kimyasal enerji konusuna bakacağız. Reaksiyonlarda enerji, delta H, delta H hesaplamaları, bağ oluşumları, bağ kırılmasına ne yapacağız arkadaşlar? Bir nevi giriş yapacağız. Şimdi kimyasal enerji dediğimiz zaman reaksiyon entalpisi. Entalpi nedir arkadaşlar? Isı. Isı ve sıcaklık arkadaşlar aynı şeyler değildir. Bunun farkına varmamız gerekiyor değil mi? Isı bir enerjiyken sıcaklık bir enerji değildir gençler, değil mi? Onun için nedir? Isı dediğimiz zaman ve sıcaklık dediğimiz zaman farklı şeyler olduğunu ne yapacağız arkadaşlar? Bileceğiz. Reaksiyonlar ısı yönüyle ikiye ayrılır. Isı yönüyle ikiye ayrılır dediğim zaman TYT konularında da nedir? Karşımıza çıktı. Eksotermik reaksiyonlar, endotermik reaksiyonlar. Hatta egzozdan aklınıza gelsin dedim değil mi arkadaşlar? Dışarıya ısı veren. Egzoz nedir? Dışarıya ısı verir. Egzozdan aklımıza ne yapabiliriz? Getirebiliriz değil mi? Eksotermik reaksiyonlar dışarıya ısı veren reaksiyonlardır. Endotermik reaksiyonlarsa dışarıdan ısı alan reaksiyonlardır. Bir kimyasal reaksiyon söz konusu ise mutlaka enerji değişimi olur. Ya dışarıya ısı verir ya çevreden ısı alır arkadaşlar. Enerji vardan yok edilemez, yoktan da var edilemez. Ama nedir? Dışarıya ısı verebilir, dışarıdan ısı alabilir. Mesela yanma olayları genellikle nedir gençler? Eksotermiktir. Ama azotun yanması nedir arkadaşlar? Endotermik bir olaydır. Diğer yanma olayları dışarıya ısı verirken azotun yanması nedir? Dışarıdan ısı almaktadır diye ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Mesela burada ne var arkadaşlar? Suyun oluşum reaksiyonu var. H2 artı 1 bölü 2 O2'den H2O. Dışarıya kaç kilokalori ısı vermiş arkadaşlar? 68 kilokalori ısı açığa çıkartmıştır. Eğer ısı ürünler tarafındaysa eksotermik reaksiyondur. Girenler tarafındaysa endotermik reaksiyondur. Şöyle de diyelim. Tepkimenin sağ kısmındaysa eksotermiktir. Sol kısmındaysa nedir? Endotermiktir. Yani ısı almıştır diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Entalpi. Herhangi bir madde bir kimyasal reaksiyonda dışarıya enerji vererek başka bir maddeye dönüşüyorsa açığa çıkan enerji önceden başlangıçtaki maddede depo edilmiş halde bulunmalıdır. Şimdi arkadaşlar enerji de zaten nedir? Her maddenin kendine ait bir iç enerjisi vardır değil mi? Depo edilmiş bir enerjisi vardır. Aynı şekilde oluşan maddeler de başka bir maddeye dönüşürken yine nedir? Enerji verebildiklerine göre bu maddelerde depo edilmiş enerji vardır denilebilir. O zaman her maddenin bir iç enerjisi vardır diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Entalpi dediğim zaman nedir? Değişim olduğu için delta H ifadesini ne yapacağız arkadaşlar? Kullanacağız.
Herhangi bir maddenin kimyasal yapısına bağlı olarak depo edilmiş olan bu enerjiye ısı kapsamı denir. Sabit basınçta H büyük H ile ne yapılır arkadaşlar? Gösterilir. İç enerji değişimine entalpi adı verir. Yani bir maddenin hem dışarıya hem dışarıya ısı vermesi ya da dışarıdan ısı alması nedir? Bu maddenin kendine ait bir iç enerjisidir. Bu iç enerji değişimine ben ne diyorum arkadaşlar? Entalpi diyorum. Her maddenin kendi içinde bulundurduğu bir iç enerjisi vardır. Ve nedir? Delta H ile ne yapılır arkadaşlar? Gösterilir. Bir maddenin katı, sıvı ve gaz hallerindeki entalpi değerleri birbirinden farklıdır. Neden? Isıları birbirinden farklı olduğundan dolayı nedir arkadaşlar? Entalpi değerleri de birbirinden farklıdır. Entalpi nelere bağlıdır? Maddenin miktarına bağlıdır arkadaşlar. Maddenin fiziksel haline, katı, sıvı, gaz oluşuna bağlıdır. Ve dış basınca da nedir arkadaşlar? Bağlıdır. O zaman entalpiyi etkileyen şeyler nedir arkadaşlar? Kavramlar maddenin miktarı, maddenin fiziksel hali ve basıncı nedir? Entalpiyi etkileyen niceliklerdendir. Endotermik tepkime, bir kimyasal reaksiyonda tepkimeye giren maddelerin entalpileri toplamı ürünlerin entalpi toplamından küçük olduğu durumdur. Yani ben delta H'ı hesaplarken nasıl hesaplıyorum arkadaşlar? H ürün eksi H girenden hesaplıyorum. Ürünlerin entalpisi girenlerden yüksek ise delta H ne çıkacak arkadaşlar? Pozitif bir değer çıkacak. Yani sıfırdan büyük bir değer çıkacak değil mi gençler? O zaman ben bu tepkimelere ne diyorum? Endotermik tepkime diyorum. Endotermik bir dönüşüm gerçekleşme süresi boyunca dışarıdan ısı almaya devam eder. Dışarıdan ısı alanlar nedir? Mesela X artı Y'den dışarıdan ısı aldığı için girenler kısmında ısı olacak. Q neyi oluşturacak? Z'yi oluşturacak. Eğer ısı girenler kısmındaysa arkadaşlar ben bu tepkimeye ne diyorum? Endotermik tepkime diyorum. Dolayısıyla endotermik reaksiyonlar kendiliğinden gerçekleşmez. Neden? Dışarıdan bir ısı aldığından dolayı nedir arkadaşlar? Kendiliğinden gerçekleşmez diyoruz. Ve reaksiyon entalpisinin işareti delta H daima nedir? Pozitiftir ve sıfırdan büyüktür diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şimdi gençler, potansiyel enerji ve tepkime koordinatına baktığım zaman, tepkime koordinatı ile potansiyel enerji değişimine baktığım zaman arkadaşlar, bakıyorum grafiğim şu şekilde mi? Bakıyorum ilerledi ve nerede durdu? Gençler şurada durdu. Şimdi girenlerde bakıyorum.
Girenlerdeki ileri tepkime enerjisi bu kadar mı? Ürünlerdeki enerji bu kadar mı arkadaşlar? Neydi delta H, neydi arkadaşlar? Delta H eşittir ürünler eksi girenler ya da delta H eşittir EA ileri eksi EA geriden ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. Ya da direkt delta H'ı şu aradaki farkı olarak ne yapabilirim? Delta H'ı alabilirim arkadaşlar. Bakıyorum EA ilerim. Örnek veriyorum, burası 10 olsun, burası 40 olsun. Şu kısımda ne olsun? 20 olsun. Şimdi bakıyorum. EA ilerim kaç? 40 eksi 10'dan 30 mu? Bakıyorum EA gerim kaç? 40 eksi 20'den 20 mi? Delta H'ım ne çıktı arkadaşlar? 10 mu çıktı? 10 kilokalori olarak ne yaptım arkadaşlar? Buldum mu? Delta H büyük sıfırdan mı? Delta H'ın işareti pozitif mi arkadaşlar? Evet. O zaman ben bu grafiğe ne diyorum? Endotermiktir diye söyleyebiliyorum. Şimdi gençler, kararlılık diye bir şeyden bahsetmiştik değil mi? Bir madde kararlı olabilmesi için enerjisinin düşük olması gerekiyor. Burada kararlı olan maddemiz nedir arkadaşlar? Ürünler midir? Girenlerden daha kararlıdır diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Gelelim entalpi ve tepkime koordinatı diyoruz arkadaşlar. Entalpi ve tepkime koordinatına baktığım zaman şu şekilde şurası nedir? Girenlerdir. Şurası nedir? Ürünlerdir değil mi? Şu aradaki fark nedir arkadaşlar? Delta H'tır. Yani değişen ısıdır değil mi? Değişen ısı miktarıdır. Ve sıfırdan büyük müdür? Delta H'ı ne yapıyorum? H ürün eksi H girenden hesaplıyordum değil mi? Ürünler H2 mi? Girenler nedir? H1 mi? H2, H1. Girenler H1 mi? Eksi H1 dersem H2 H1'den büyük mü? Evet büyük. O zaman delta H'ın değeri ne olur arkadaşlar? Sıfırdan büyük çıkar ve pozitif işaretlidir diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Endotermik tepkimelere örnek verecek olursak, buharlaşma, sıvıdan gaz hale geçme nedir arkadaşlar? Isı alarak gerçekleşir. Erime yine katıdan sıvı hale geçerek nedir? Isı alarak gerçekleşir. Ayrışma analiz tepkimeleri nedir? Parçalama tepkimeleri, mesela kalsiyum karbonat parçalandığı takdirde kalsiyum oksit karbondioksite dönüşüyor. Bu yine nedir? Isı alan bir tepkimedir. Ametallerin iki ve daha sonraki elektron ilgileri yine nedir arkadaşlar? Isı alan tepkimelerdir. Birçok katı ve sıvının suda çözünmesi.
Yine nedir arkadaşlar? Endotermiktir. Süblimleşme olayı neydi arkadaşlar? Maddenin katıdan sıvıya doğru gidişiydi değil mi? Endotermiktir diye söylemiştik değil mi arkadaşlar? Hal değişim şeylerinde, grafiklerinde. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Katıdan gaza geçiş, süblimleşme olayı da bir endotermiktir. Elektroliz olayı neydi arkadaşlar? Bileşikleri kendini oluşturan elementleri ayrıştırma olayıydı değil mi gençler? Bakıyorum elektroliz işlemine yine nedir? Isı alan bir tepkimedir. Atomların birinci iyonlaşma enerjileri ısı alandır. Azotun yanması, tüm yanma olayları eksotermikken azotun yanması nedir? Endotermiktir. Bağ kırılması, bir bağ kırabilmek için ne yapmam lazım? Enerji vermem lazım değil mi? Sistemin enerji alması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yani hidrojenle hidrojen arasındaki bağı kırmak için ne yapması lazım? Enerji alması gerekiyor. O zaman bu olaylar nedir arkadaşlar? Endotermiktir diye söyleyebiliyoruz. Endotermik reaksiyonlarda delta H daima nedir? Sıfırdan büyüktür. Bu tür reaksiyonlar denkleminde X artı Y artı ısı Z'yi oluşturmuş. Bakıyorum girenler kısmında mı ısı arkadaşlar? Evet, yine ne diyorum? Endotermiktir diye söyleyebiliyorum arkadaşlar. Endotermik reaksiyonlarda, pardon şurayı tekrar alıyorum. Endotermik reaksiyonlarda girenler ürünlerden kararlıdır diye ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Grafiğe baktığım zaman arkadaşlar ne var elimde arkadaşlar? EA ileri tepkimem ve EA geri tepkimem var değil mi? Girenlerin oluşumu, ürünlerin oluşumu değil mi? Delta H'yi hesaplarken arkadaşlar kısaca şu aradaki farkı ne yapabiliriz? Alabiliriz değil mi? O zaman buradaki değer nedir arkadaşlar? Delta H 10'a eşittir. Bakıyorum gençler. Grafikte uç nerede kalıyor? Yukarıda kalıyor değil mi? Yukarıda kaldığı takdirde ben bu grafiğe ne diyorum? Endotermik bir tepkime diye söyleyebiliyorum. Endotermik tepkimelerin işareti daima pozitiftir arkadaşlar. Ve sıfırdan büyüktür diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Ya da delta H ileri tepkime eksi geri tepkimeden bakıyorum ileri tepkime EA ileri 40 eksi 10'dan 30. Burada nedir arkadaşlar? 40 eksi 20'den ne oluyor arkadaşlar? 20. Delta H'ım ne geldi buradan? 10 kilokalori olarak bulmuş olurum diye söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Entalpi değişimi tepkime koordinatına bakıyorum. H1 ve H2 diyorum. H2 H1'den büyük mü? Evet, H2 H1'den büyüktür. Delta H, H ürün eksi H giren mi? Yani H2 eksi H1 mi diyorum? O zaman delta H'ın değeri nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyüktür ve delta H'ın değeri pozitiftir diye ne yapabilirim? Söyleyebilirim.
Şimdi bakıyorum hangi olaylar endotermiktir? Buharlaşma olayı, yani fiziksel değişmelerde maddenin hal değişimini grafiklerinde ne yapıyorum? Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza ya da direkt katıdan gaza geçiş nedir arkadaşlar? Endotermiktir. O zaman buharlaşma, erime ve süblimleşme endotermik bir tepkimedir diye söyleyebiliyorum. Ayrışma analiz tepkimeleri. Kalsiyum karbonat ne oluyor arkadaşlar buradan? Kalsiyum oksit ve karbondioksite dönüşüyor değil mi? Nedir? Ortamdan bir ısı alması gerekiyor değil mi gençler? O zaman bu da nedir? Endotermiktir. Ametallerin ikinci ve daha sonraki elektron ilgileri yine nedir? Endotermiktir. Birçok katı ve sıvının suda çözünmesi arkadaşlar endotermik bir olaydır. Soğuk bir çaya şeker attığım zaman çözünmesi daha uzun sürer değil mi? Ama sıcak bir çaya şeker attığım zaman çözünmesi daha hızlıdır değil mi arkadaşlar? O zaman nedir? Isı alarak yaptığından dolayı endotermik bir reaksiyondur diye söyleyebilirim. Süblimleşme olayı yine nedir? Katıdan gaza geçiştir arkadaşlar. Katıdan gaza geçtiğinden dolayı nedir arkadaşlar? Bir ısı alımı vardır değil mi? O zaman bu yine nedir? Endotermiktir. Elektroliz olayı. Elektroliz bileşiklerin ayrıştırmasında kullanılan bir yöntemdir değil mi? Bileşikleri kendini oluşturan elementlere ayırmak istediğimiz zaman nedir? Ne yapmamız lazım? Isı almamız gerekiyor. Atomların birinci iyonlaşma enerjileri yine nedir? Endotermiktir. Azotun yanması, yanma olayları genellikle egzotermikken azotun yanması nedir arkadaşlar? Endotermiktir diye söyleyebiliriz. Bir bağı kırmak için, ben bağı parçalayabilmem için dışarıdan ne yapmam lazım? Isı almam gerekiyor değil mi arkadaşlar? Isı aldığım takdirde bu olay yine nedir arkadaşlar? Endotermik bir olaydır. Endotermik reaksiyonlarda entalpi değişimi daima sıfırdan büyüktür. Ayrıca ısı ne taraftadır arkadaşlar? Girenler tarafındadır. Yani tepkimenin sol kısmında ne bulunur arkadaşlar? Isı bulunur. Eğer ısıyı ben tepkimenin sol kısmında vermezsem ne yapacağım? Delta H büyük sıfırdan dediğim takdirde endotermik olduğunu ne yapacağım arkadaşlar? Bileceğim. Ya da delta H'ın değeri pozitiftir diye söylerse yine nedir arkadaşlar? Endotermiktir diye söyleyebileceğiz. Egzotermik tepkime, ısı veren tepkimelerdir. Egzozdan aklımıza gelsin değil mi arkadaşlar? Dışarıya ısı veren tepkimeler nedir arkadaşlar? Egzotermik tepkimelerdir. Bir kimyasal reaksiyonda ürünlerin entalpileri toplamı girenlerin entalpileri toplamından küçük olduğu durumda nedir arkadaşlar? Egzotermik bir reaksiyondur. Bakıyorum da o zaman ne demek istiyor? Delta H, H ürün eksi H giren miydi? Bugün bunun negatif çıkabilmesi için girenlerin nedir? Entalpisinin daha büyük olması gerekiyor değil mi? O zaman H giren büyüktür H üründen diyebilir miyim? Delta H nedir arkadaşlar? Sıfırdan küçüktür ve işareti nedir arkadaşlar? Eksidir diye söyleyebilirim.
Eksotermik tepkimeler bir kez başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Ama endotermik tepkimeler kendiliğinden gerçekleşmez arkadaşlar. Olayı başlatmamız gerekiyor değil mi? Eksotermik tepkimelerde nedir? Bir kez başlatıldıktan sonra kendiliğinden devam eden olaylardır. Eksotermik tepkimelerde maddeler enerji kaybeder. Yani dışarıya ısı verir arkadaşlar. İç enerjisinden ne yapacak arkadaşlar? Dışarıya ısı verecektir. Bu nedenle reaksiyonların entalpisi delta H'ı eksi işaretlidir. Yani delta H sıfırdan küçüktür. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. X artı Y'den Z oluşuyor. Tepkime ısısı nerede? Girenler tarafında mı? Yani reaksiyonun sağ kısmında mı? O zaman ben buna ne diyorum? Eksotermik bir olay diyebiliyorum. Eksotermik bir tepkime diyebiliyorum. Sonrasında bakıyorum Q ile ifade edebiliriz ısıyı değil mi arkadaşlar? Yine ürünler kısmında olduğu için ne diyeceğim arkadaşlar? Eksotermiktir diyeceğim. Sonrasında ne yapmış? Tepkimeyi yazmış. X artı Y'den Z oluşuyor değil mi gençler? Ama burada ısıyı bize vermemiş tepkimede. Nerede vermiş bize? Delta H'ı burada belirtmiş değil mi? Sıfırdan küçüktür demiş. Yani delta H'ın işareti eksidir diyor bize. O zaman bu tepkimem yine nedir arkadaşlar? Eksotermiktir diye söyleyebiliyorum. Hal değişimlerinde gençler katıdan gaza doğru gidildikçe endotermikken gazdan katıya doğru gidildikçe eksotermik olaylardır diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Donma olayı bir sıvının katıya dönüşmesi değil mi arkadaşlar? O zaman burada nedir? Dışarıya ısı mı verir arkadaşlar? Eksotermiktir. Kırağılaşma gazdan katıya geçiş midir arkadaşlar? Yine eksotermiktir. Yoğuşma gazın ne yapması lazım arkadaşlar? Sıvılaşması olayına ben ne diyorum? Yoğuşma ya da yoğunlaşma olarak da söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Yine nedir? Eksotermiktir. Nötralleşme tepkimeleri arkadaşlar eksotermiktir. Yanma olayların geneli eksotermiktir. Sadece ve sadece azotun yanması endotermiktir diye söyleyebiliriz. Bütün gazların suda çözünmesi arkadaşlar. Mesela burada bakıyorum diazot monoksit suyla etkileştiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Sulu çözeltisi mi oluşacak ve dışarıya ne yapacak arkadaşlar? Isı verecek. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Eksotermik olaylardır. Elementlerin birinci elektron ilgileri yine nedir? Eksotermiktir. Bağ oluşumu, bağ kırılımı endotermikken bağ oluşumu nedir arkadaşlar? Eksotermiktir. Birçok sentez birleşme, analiz tepkimeleri ısı alan tepkimelerken sentez birleşme tepkimeleri nedir arkadaşlar? Isı veren tepkimelerdir. O zaman buradan ne olmuştur? Magnezyum oksit artı kükürt trioksitten ne olmuştur? Magnezyum sülfat oluşmuştur değil mi? Bir oluşum birleşme tepkimesi olduğundan dolayı bu nedir arkadaşlar? Eksotermik bir reaksiyondur. Pil tepkimeleri, indirgenme, yükseltgenme olayları yine nedir arkadaşlar? Eksotermiktir diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz.
Grafiğine baktığım zaman potansiyel enerji tepkime koordinatına baktığım zaman arkadaşlar burası EA ileri mi bizim için? Evet, şu kısım EA ileri, aktifleşme enerjisi bu kısım değil mi gençler? Şu kısım nedir? EA geri, tepkimenin EA gerisidir arkadaşlar. Buradaki mesafemiz de şudur diye söyleyelim. Sayısal değerler verelim. 5, 15, 25 versem. Şimdi bakıyorum delta H neydi arkadaşlar? EA ileri eksi EA geri miydi? Geri tepkimeydi değil mi? Şimdi EA ileriye bakıyorum. 25 eksi 15'ten 10 mu geldi? Eksi diyorum. EA geriye bakıyorum arkadaşlar. Burası ne oldu? 25 eksi 5'ten 20 mi oldu? Evet. Delta H'ın ne oldu arkadaşlar? 10 eksi 20'den eksi 10 mu geldi? Yani delta H küçük sıfırdan mı? Ben bu tepkimeye ne diyebilirim direkt? Eksotermik diyebilirim. Ya da çok kısa bir yöntemden şuradaki aradaki fark nedir arkadaşlar? Bize delta H'ı verir. Delta H buradan ne gelir arkadaşlar? Bakıyorum eksotermik olduğundan dolayı 5 eksi 15'ten eksi 10 kilokalori olarak ne yaparım? Belirleyebilirim. O zaman eksotermik tepkimelerde delta H sıfırdan küçüktür ve delta H'ın işareti doğal olarak nedir arkadaşlar? Eksidir diye söyleyeceğiz. Entalpi değişimi ve tepkime koordinatına bir baktığım zaman. Şimdi arkadaşlar delta H ayrıca neydi? H ürün eksi H giren miydi gençler? Ürünler burada H1 mi? Girenlere bakıyorum. H2 mi? Şimdi hangisi büyük? H2 büyük H1'den değil mi arkadaşlar? H1'den H2'yi çıkardığım zaman delta H ne olacak arkadaşlar? Sıfırdan küçük bir değer olacak değil mi? Delta H'ın değeri eksi olacak. Bundan dolayı ben bu tepkimeye ne diyorum arkadaşlar? Eksotermik bir tepkime diyebilirim. Şimdi bakıyorum. Demirin oksitlenmesi olayı. Delta H'ı nedir arkadaşlar? Eksi 190 kilo kalori olarak ne yapmış? Vermiş mi bize arkadaşlar? Vermiş. O zaman eksi dediğinden dolayı nedir arkadaşlar? Demirin oksitlenmesi eksotermik bir olaydır. Yanma olaylarının zaten tümü neydi? Eksotermikti. Sadece ve sadece azotun yanması endotermikti. Demirin oksijenle birleşmesi yine nedir arkadaşlar? Yavaş yanmaya örnek olduğundan dolayı eksotermik olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Burada bir ayrışma tepkimesi mi var? Kalsiyum karbonatın kalsiyum oksite ve karbondioksite dönüşümü.
Daha demin örnek verdiğimiz zaman endotermik reaksiyonlarda analiz ayrışma tepkimeleri ne dedik? Endotermiktir dedik değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyorum girenler kısmında mı ısı? Isı girenler kısmında 106 kilo kalori olarak ne yapmış arkadaşlar? Vermiş bize değil mi? 106 kilokalori ve girenler kısmındaysa delta H değeri nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyüktür. Yani ben delta H'ına ne diyebilirim arkadaşlar? Delta H eşittir 106 kilokalori olarak ne yapabilirim gençler? Verebilirim. O zaman endotermik tepkimelerde ne diyorum? Delta H büyüktür sıfırdan ve pozitif işaretlidir. Eksotermik tepkimelerde ne diyorum arkadaşlar? Delta H küçüktür sıfırdan ve negatif işaretlidir diye söyleyebiliyorum. Oluşum entalpisi. Arkadaşlar bir maddenin oluşması için gerekli olan ısıya ben ne diyorum arkadaşlar? Oluşum entalpisi diyorum. Elementler birleşerek neyi oluşturuyor arkadaşlar? Belirli oranlarda bir araya gelerek bileşikleri oluşturuyor değil mi? O zaman ben buna ne diyorum? Oluşum entalpisi diyorum. Molar oluşum entalpisi dediğimiz zaman bir mol maddenin oluşması için gerekli olan ısıdır arkadaşlar. Molar oluşum entalpisi hiçbir şekilde madde miktarına bağlı değildir. Oluşum entalpisi madde miktarına bağlı iken molar oluşum entalpisi madde miktarına bağlı değildir. 1 mol için dediğimiz için madde miktarına bağlı olarak değişmez arkadaşlar. Bunu sorularda karşımıza çıkarsa hiçbir şekilde unutmayacağız. Oluşum entalpisi ya da oluşum ısısı. Elementlerin ve tabiatta bulunan halleriyle tek cins atomdan oluşmuş moleküllerin entalpileri genellikle sıfır kabul edilir. Örnek veriyorum: sodyum, potasyum, magnezyum. Bunların oluşum entalpisi nedir arkadaşlar? Delta H sıfırları nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Moleküler halde bulunan elementlerimiz var. H2, Cl2, ondan sonra F2, O2. Bunlar yine nedir? Moleküler halde bulunan elementler olduğundan dolayı oluşum entalpileri yine nedir arkadaşlar? Sıfır olarak kabul edilmiştir. Elementlerin bir araya gelerek bir mol bileşik oluştururken kullanılan ısıya ya da açığa çıkan ısıya ne diyoruz arkadaşlar? Oluşum entalpisi diyoruz. Oluşum entalpisinde arkadaşlar eğer girenlerin tümü elementse girenlerin nedir? Entalpisi sıfırdır. Ürünlerin entalpisi ne delta H nedir arkadaşlar? Eşittir diye söyleyebiliyoruz. Delta H'ı hesaplarken toplam delta H ürünler eksi toplam delta H girenler olarak ne yapacağız arkadaşlar? Hesaplamalarımızı yapacağız. Bazı bileşiklerin oluşum entalpileri bize verilmiş arkadaşlar. Şuradan bakıyorum. H2O'nun gaz halinin oluşum entalpisi eksi 241. H2O'nun sıvı haldeki entalpisi eksi 285. Sonra Sonrasında hidrojen peroksitin oluşum entalpisi eksi 133.2 diye ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Şurada dikkat etmemiz gereken bir şey var değil mi arkadaşlar? Suyun gaz ve sıvı halini vermiş. O zaman fiziksel halleri entalpiyi etkiliyor muydu? Evet, etkiliyordu. Katı, sıvı ve gaz halinde nedir? Birbirinden farklı değerlere sahiptir diye ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Her maddenin kendine has bir oluşum entalpisi vardır. Ama elementlerin ya da moleküler elementlerin oluşum entalpileri genellikle nedir? Sıfır olarak kabul edilir gençler. <coughs> Şimdi karbon artı oksijenden karbondioksit oluşuyor. Şöyle yapalım. Karbon artı oksijenden ne oluşuyor arkadaşlar? Karbondioksit oluşuyor. Ve delta H nedir arkadaşlar? Eksi 94. Ben delta H'ı hesaplarken H ürün eksi H giren mi diyorum ama toplam diyorum değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyorum, bu bir element mi? Karbon element. Oksijen bir element mi? Element. Oluşan şey nedir? Bileşik midir? Evet, bileşiktir. Elementlerin belirli bir oranda bir araya gelerek oluşturdukları yeni yapılara, yeni saf maddelere ben ne diyordum arkadaşlar? Bileşikler diyordum değil mi? Şimdi elementlerin, karbonun ve oksijenin oluşum entalpileri nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O zaman girenlerin toplam delta H'ı nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Bakıyorum ürünlerde ne var? Karbondioksit mi var? Karbondioksitin delta H sıfırını biliyorum değil mi? O zaman tepkimenin delta H'ı ne olacak? Delta H sıfıra eşit olacak. Yani delta H nedir arkadaşlar? Delta H karbondioksite eşittir diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Demir artı oksijenle demir oksit bileşiklerinde yine arkadaşlar demir ve oksijen elementi olduğundan dolayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Demir 3 oksitin oluşum entalpisi bunun oluşum entalpisine, demir 3 oksitin oluşum entalpisine eşittir diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Reaksiyon entalpisini grafikler üzerinde bir nevi hesapladık değil mi arkadaşlar? Delta H neydi? Delta H ürün eksi delta H girenlerdi değil mi? Ürünlerin oluşum entalpileri toplamından girenlerin oluşum entalpileri toplamı çıkarılarak reaksiyonun delta H'ı ne olur arkadaşlar? Hesaplanır. Bağ oluşumunda, bağ kırılmasında nedir? Bu farklı bir şekilde oluyor değil mi? Ürünler eksi girenlerken orada nedir? Kırılan eksi oluşan yapacağız değil mi arkadaşlar? O zaman orada biraz farklılık yaşanacak. Oraya geldiğimiz zaman anlatacağız. O zaman reaksiyon entalpisi dediğim zaman delta H eşittir delta H ürünler eksi delta H girenler diye söyleyeceğiz.